Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rodaj bakımı üzerine konuşmak istiyorum. Rodaj bakımı üzerine normalde zaten bir videom var, detaylı bir şekilde anlattım. Farklı çekmeyi düşünmüyordum. Yani arkalarda kalırsa, video altlarda kalırsa belki 4-5 ay sonra çekmeyi düşünüyordum. Fakat altına gelen bir yorum vardı işte. Rodajın yapılmasının çok gereksiz, rodaj yapmanın hatta yanlış olduğunu ve motorun ömrünü yediğini vurguluyordu. Yani bari geçmiyorsun, yol ver yani. Neyse arkadaşlar, rodaj dediğimiz şey motorun tüm parçalarının birbirine, siz sıfır bir mal aldığınızda mal henüz yeni tasarlanmış olup ve yeni montajlanmıştır. Bu durumda birbirlerine temas eden parçalar hassastır. Kırılmaya, zarar görmeye gibi durumlara yatkındır. Tabii ki motor bir anda kırılır demiyorum genel olarak ve bunu motor için düşünün. Daha büyük bir sorun. Çünkü hani belki kredi çekip alıyorsunuz, başka bir şeyler yapıyorsunuz. Yani altınızdaki motor belki de hani sizin bütün birikiminiz. Ona güzel bakmak istersiniz. Güzel bakmak istiyorsanız da rodajını düzgün yapmanız gerekiyor. Belirli bir kilometreye kadar bu işte üreticinin belirtmiş olduğu verilere dayanarak 3 aşağı 5 yukarı değişir. İşte 300-400 kilometre 5000 devri geçmeden motoru kullanırsınız vesaire anlatıyorum. Bana diyor ki işte 5000 devri geçmeden sen motoru kullanırsan motosikletin sağır kalır. Şu anda 9000 kilometre. 9000 kilometredir mi 500'ü geçmiyorum. 5000 devri geçmiyorum. Yani bunu anlatamıyorum asla çocuğa. Şimdi rodaj nedir? Belirttiğim gibi motosikletin parçalarının birbirine uyum aşamasıdır ve nasıl yapılır? Yani hemen göstereyim. Bakın 5000 devir derken şu anda motorumuz 0 kilometre diyelim. Hemen şurada bir birinci viteste kalkalım. Bakın gidiyorum ya. 5. devre getir, vites at. 5. devre getir, yavaş yavaş gaz aç, 5'e getir, vites at. Aynı şekilde düşürürken de ara gaz 4, ara gaz. Yani şehir içi kullanımda bütün vites aralıklarını 300-400 kilometre boyunca motosiklete 5000 devri geçirmeden tattırın. Bunu anlatıyorum. Bana diyor ki 5000 devri geçirmezsen motor sağır kalır. 5000 devri geçireceksin. İlk 300-400 kilometre geçirmeyeceksin. Bu aradaki farkı bir türlü anlamıyorum. Sadece motorun iç aksamları için değil, motorun genel aksamları için rodaj önemli. Bir tane cross motoru aldığını düşün. Direkt daha sıfır, bayiden yeni çıkartmışsın. Vur bakalım daha. Bir de 20.000 kilometrede vur. Konforda mı yapıyorsun aynı hareketleri? Çünkü amortisörlerin de bir rodajı var. Siz motorunuz sağlıklı, uzun ömürlü olsun istiyorsanız rodaja dikkat etmek zorundasınız arkadaşlar. Yani bu rodaj konusu YouTube bilgisiyle vesaire şunu yapabiliyorsanız ne demek istediğimi anlarsınız. En yakınınızdaki servise gidin. Deyin ki abi ben yeni açılmış bir yağ tapası görmek istiyorum sıfır arabadan. Arkadaşlar yağ tapasını açtığınız anda yağ tapasının ucundaki mıknatısta birikmiş çapa yağ bakımınız yaptıkça giderek azalıyor.
İşte bu çapaklar sizin motosikletinize zarar veriyor. Bu motosikletin 6500 bakımını ben kendim yaptım. Yani rodaj için deniliyor ya 2000-3000 kilometre ideal diye. Arkadaşlar 6500 kilometrede neredeyse. Yani 2000 kilometre direkt olarak bitmiyor. Burada o 2000 kilometre denilen mevzu 2000-3000 kilometreye kadar motoru sakin kullanın ki en büyük çapak birikimin yaşandığı dönem hani ısrarla doğru bir bilginin karşısına farklı bir bilgiyle çıkma çabası içerisinde bazı kişiler. Bu sadece motor için değil, hayatın her yerinde bu şekilde. Yani bilimsel verilerle desteklenmiş, kanıtlanmış bir içeriği insanlarla paylaşırsanız ve insanlar da bu bilgiye direkt olarak sizi kötülerler arkadaşlar. Sizin verdiğiniz bilginin yanlış olduğunu, safsata olduğunu savunurlar. Bu savunan kişi de yüksek ihtimalle bu bilgiyi zaten YouTube'dan öğrenmiştir. Hadi durdurma. Hani bir şeyi söylemişim gibi bir de söyleyip sen böyle yaptın işte yanlış bilgi veriyorsun demeleri yok mu? 300'e kadar, 400'e kadar 5000'i geçme, 700'e 800'e kadar 6000, 7000'i geçme, 300, 7000, 8000 böyle yavaş yavaş arttıra arttıra git diyorum. Sen motoru 5000'de kullanırsan motor sağır kalır diyor. Ben motoru 5000'de mi kullan diyorum sana? Ağzından öyle bir cümle çıkmamış bile. Bir de bunlar var. Ağzından, yani ağzından çıkmamış cümleleri sizlere söylerler. Sanki o cümleyi sen kurmuşsun gibi sana anlatırlar. Bu hızlarda mikrofonda ilk defa ses kaydediyorum. Neyse arkadaşlar, çıkmışken böyle bir değinmek istedim rodaj konusuna. Umarım bu kişiden motor almazsınız. Videoyu beğenmeyi,